Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Mercedes C iki yüz arkadaşlar. Müşterimiz Denizli'den bizi tercih etti. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise ilk öncelikle Kayless Go yaptık arkadaşlar. Bunun haricinde ayak sensörlü otomatik bagaj, Burmester Tweeter ve Burmester hoparlör kapağı arkadaşlar. İlk öncelikle Kayless Go'yu gösteriyorum. Arkadaşlar aracımızdan indik. Anahtar cebimizde. Anahtarla işimiz kalmıyor. Kapı kapatma tuşuna bastığımız zaman gördüğünüz gibi kapılarımız kapanıyor. Camlarımız kalkıyor. Sunroofumuz açıksa o da kalkıyor arkadaşlar. Anahtar gene cebimizde. Aynı şekilde elimize attığımız anda kapımız açılıyor. Gördüğünüz gibi. Araçtan indik. Bu şekilde kapandı. Bu şekilde açıldı. Aracın hiçbir şekilde orijinaline zarar vermiyoruz. Kullandığımız bütün ürünler orijinal ve soket soket arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapı kolumuzu değiştirdik ve aracımıza Kayless Go'yu uyguladık. Bunun haricinde aracımız geldiğinde otomatik bagaj yoktu arkadaşlar. Bagajımız manueldi. Biz araca ayak sensörlü otomatik bagaj uyguladık. Gördüğünüz gibi bagaj açma tuşuna basıyoruz. Bagajımız açıldı. Aynı şekilde kapatma tuşuna basıyoruz. Bagajımız kapandı arkadaşlar. Eğer ki isterseniz herhangi bir A V M'ye gittiğinizde hiç araçtan inmeden buradan bagaj açma tuşuna basıyorsunuz. Bagajımız açıldı. Aynı şekilde buradan tuşumuza bastığımız zaman buradan da kapatabiliyoruz. Ya da arkadaşlar elleriniz doluysa poşetler var, eşyalar var. Gördüğünüz gibi bagajımız açıldı. Gördüğünüz gibi kapandı. Bunun yanında tabii ki eğer ki isterseniz gördüğünüz gibi burada taktığımız orijinal tuşlardan da bastığımız zaman kapatabiliyoruz. Söylediğim gibi yaptığımız uygulamalarda hiçbir şekilde e, kesme, delme, biçme yok. Ürünlerimiz birebir orijinal arkadaşlar. E, ve aracımıza Burmester Tweeter ve hoparlör kapakları uyguladık arkadaşlar. Onları da göstereceğim. Kapat ışıkları Şahin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, göster ilk önce oradan. Aracımıza bindik. Aracımızı çalıştırdığımız zaman Burmester Tweeter'larımız çıkıyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımızı istop edelim. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde arka kapılara da güven göster arka kapıları da Burmester hoparlör kapaklarımızı uyguladık. Yakışıkları. İlk öncelikle müşterimiz Denizli'den bizi tercih ettiği için ve buraya kadar geldiği için ona çok teşekkür ediyoruz. Aracının ona hayırlı olmasını diliyoruz. Aracını seven herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar Denizli'den gelen aracımızı uğurluyoruz. Müşterimizin ayaklarına sağlık. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.